Mardin tabağı.
Mardin tabağı buraya. Oo.
Mumbar.
Mumbar deneyeceğim, siz tavsiye ettiniz.
Afiyet olsun. Var, getireyim size.
Bulunmaktaydı. Doğu bu minarenin aynısı karşı tarafta bulunmaktaydı. Orada ise batı. Batı minare yıkılıyor.
Şanlıurfa'dan ayrılıyoruz. Bugün de bitti burada. 2 gün geçirdik burada, 2 gece.
Günleri birer birer saya saya bitiriyoruz.
Nereye gidiyoruz?
Mardin'e doğru yolculuk var.
Mardin'e gidiyoruz.
Karahanlıtepe'ye gideceğiz.
Nereye?
Karanlıtepe.
Karahanlıtepe'ye gideceğiz. Onlara devam. O zaman bize iyi yolculuklar. Keyifli seyirler olsun. Mardin'e gitmeden önce Karahantepe'ye geldik. Burada fotoğraf falan çekmek yasak olabilir dediler. Çünkü daha yeni kazı alanıymış. Hala kazmaya devam ediyorlar.
Bakın Karahantepe bu kısımda kalıyor. Onun dışında birçok antik yerleşim etrafta bulunuyor ama.
Evet, çıkıyoruz yukarı doğru. Toprak yolda eski.
Siz bu tarafa gelin de aynen çalışanlar
Sen bakacaksan bak.
Heykel var. Yine insanı sembolize ettiği düşüncesi olan işte bütün hani 4 tane alan var ya, o 4 alan yoktu.
Evet, Mardin'e geldik. Mardin'de birkaç eşya vardı. Ağırlık olmasın diye yurt içine verdim. Onları hallettim şimdi. Turla beraber eşimin yanına gidiyorum.
MOKİ mutfağındasınız. MOKİ'nin adı da farklı gelmiştir kulağınıza. Mardin Ortak Kadın İşbirliği Derneği'nin kısa adı MOKİ. Biz 2007 yılından bu yana kadına yönelik şiddetin önlenmesi, erken evliliklerin önlenmesi ve toplumsal cinsiyet eşitliği alanında çalışmalar yürütüyoruz. Yapmış olduğumuz çalışmalar sırasında gördük ki kadın ekonomik olarak güçlenmeyince ve istihdama katılmayınca maalesef o kısır döngünün içerisinde tekrar geri dönmek zorunda kalıyor.
Bu felsefeyle yola çıktık. Kadının ekonomik güçlenmesini de desteklemek istedik. Sosyal, psikolojik ve hukuki desteği 19 yıldır kesintisiz olarak veriyoruz. Bu anlamda da kadının güçlenmesi için önce mutfağımızda başladık. Derneğin mutfağında küçük küçük üretim yapmaya başladık. Şiddet mağduru kadınlar orada özellikle mantı ürettik. Çünkü Mardin'de mantı kültürü yoktu. Mantıyı tanıtmak istedik. Ve evde de üretim yapabiliyorlardı. Mantı satışlarından gelir elde ettiler, kiralarını ödediler, kendi ayakları üzerine durabilmeye başladılar. Sonrasında ünümüz yayıldı. Catering hizmeti almaya başladık. Valilik bizimle çalışmaya başladı, resmi kurumlar bizimle çalışmaya başladı. Artık resmileşme bir kooperatif kurduk. 2022 yılının sonunda kooperatifimiz resmi olarak kuruldu. Ardından biliyorsunuz hepimiz çok etkilendik. Şubat ayında deprem felaketi yaşandı. Deprem felaketinde biz Mardin bayağı bir göç aldı yakın.
Feyza, ayranlar geldi.
Ferhat iki sana
Elimde fena gözüküyor yalnız ha.
verdim onları.
Tam buraya uygun.
Değil mi? Hep sen mi uyum sağlayacaksın? Biraz da ben uyum sağlayayım hemen ortama.
Ferhat abi. Mardin tabağı.
Mardin tabağı buraya.
Buraya.
Oo fena.
Köfte. Benim. Buyurun.
Feyza.
Mumbar.
Mumbar demeyeceğim, siz tavsiye ettiniz.
Afiyet olsun. Var, getireyim size. Benim.
Yiyemezsem sizinkilerini yerim.
İç pilavı getiriyorum hemen. Afiyet olsun.
Evet. Şimdi mumbarı çok beğendim. Harika bir tadı var. İş umduğumdan daha da güzel. Şimdi bir de dedi ki onun yanında bu oluyormuş. İşkembe dolması. Şimdi ipleri var yani. İpleri siz ayaklayın da ben onu beceremem. Bir de bunun lezzetine bakacağım.
Yo, iç pilav bademli. Üzeri tandırlı.
İşkembe dolması. İpini çekiyor. İpini yemeyeyim diye. Yoksa ben yerim. <laughs>
Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Valla çok güzeldi. Burada mumbar vardı. Bayıldım mumbara. Nasıl güzel yapmışlar onu.
Biraz ön yargıyla yaklaştım.
İlk defa yiyorum.
Çok lezzetli.
Wow.
Böyle bir oluşumdan memnun kaldık.
Çok beğendim.
Böyle bir oluşum içinde olduğunuz için.
Allah kolaylık versin size.
Hoşumuza gitti. O yüzden burayı tercih ettik. İnşallah tekrar gelmek nasip olur.
Çok teşekkürler. Kolay gelsin.
250 idi.
Bak ne güzel Feyza.
Gelen ilk matbaa, Osmanlı'ya gelen de ilk Latin harfli matbaa oluyor. Bu sadece ana parçası, diğer parçaları ise depoda, oraya kurulmuyor. Depoda ve Bölgede özellikle resmi evraklar burada basılıyordu. İlk Latin harfli gazete, Mardin gazetesi de burada basıldı. Yan tarafta ise sekizgen ve kayadan oyulmuş eski bir vaftiz havuzu, 1600 yıllık tarihe sahip bu yetişkinler için. Bebekler için üzerinde sarı bir kapak olan ve bunlar halen aktif olarak kullanılıyorlar. Sekizgen olmasının sebebi ise Nuh tufanında kurtulan 8 kişiyi temsil ediyor. Nuh, eşi, 3 oğlu, 3 gelini ve sonsuz yaşamın sonsuzluğun da simgesi 8 oluyor. İçeride ise iki tane de tahterevan mevcut. Tahterevan eski araçlar oluyorlar. Bir tane at ve katır arkada, diğeri önde kaldırıp taşıyorlar. Yaklaşık 300 yıllık tarihe sahipler. Üzerinde o döneme ait fotoğraf da var. Bir tane Fransız gezgin tarafından çekildi. Tabii net bir yıl yok. Geçip bakabilirsiniz, temas etmeden lütfen. Sormak istediğiniz bir şey var mı?
İçeriden bakacaksan onlara bakabilirsin sen.
Evet, fotoğraf çekimi yapabilirsiniz.
Ben baktım.
Daha sonra buradan ana kiliseye geçiyoruz. Şahsi ibadetler. Bir de haftada 3 defa da ayin oluyor. Çarşamba, cuma ve pazar günleri. Ayin günlerinde ise yukarıya çıkılıyor. Ayin bölümü kutsal.
Hı.
Ben çok yaşayayım.
Şeye dikkat ettiniz mi? Taşları.
Nasıl duruyor bunlar?
<laughs> Nasıl duruyor? Onu sor bakalım. Yaşar abi.
Baksana. Evet. Şey gel bak nasıl duruyor. Gel gel gel. Taşlar şey.
Evet, içeriye doğru ilerleyelim. Manastırın en eski bölümü 4000 yıllık bir tapınak. Biz Süryaniler milattan önce burada güneş veya aya tapıyorduk, pagandık. Milattan sonra ise 1. yüzyılda toplu bir şekilde Hristiyanlığa geçiş yapınca 4. yüzyılda Azişem tarafından manastırın temelleri bu tapınak üzerine inşa ediliyor. Pencere doğuya bakıyor ve sabah güneş doğduğu zaman yan tarafta sunak kısmında belli dönemlerde koç, koyun gibi kurbanlar sunuluyordu. Buranın orijinal zemini 2 metre daha aşağıda. İnanış değişince buraya ihtiyaç kalmıyor. Moloz yığınlarıyla dolduruluyor. Moloz yığınları hangi döneme ait oldukları bilinmiyor. Gerekli izinler verilirse de burayı kazmak istiyoruz. 2 metre aşağı ineceğiz. Bu tapınağın en büyük özelliği tavan kısmı. İlk önce duvarları yapıp burayı toprakla dolduruyorlar. Doldurduktan sonra taşları geometrik şekillerle kesip toprağın üzerine diziyorlar. 6 sıra sağa doğru yatay, 6 sıra sola doğru yatay, orta sıra V şeklinde kilit taşlarıyla dolduruluyor. Doldurduktan sonra alttaki toprağı kazıp çıkartıyorlar ve arada harç, kireç gibi maddeler kullanılmadı. Taşların yukarıya doğru uzunlukları 1,5 metre civar ve her bir taşın ağırlığı ise 1,5-2 ton arasında değişiyor.
Bu tarz tavanlarda yapılan araştırmalarda ağırlık geldikçe de sağlamlaşıyor. Hem kendi ağırlığını taşıyor hem de mezar odasının ağırlığını taşıyor. Aslında biz şu an mezarlığın altındayız ve üzerimizde 1000 tona yakın bir ağırlık var. Buradan düz gözüküyorlar. Şöyle karşıdan onların dizilişini göreceğiz. Merdivenlere doğru ilerleyelim. Çıkmadan önce buradan arkaya bakıyorsunuz, yukarıya. Taşlar yatay, diğer tarafta diğer tarafa doğru yatay. Bu teknik 4000 yıl önce yapıldı ve hala da sağlamlığını koruyor.
Kavis kavis.
Şimdi ben anlatımı içeride yapacağım ama böyle bir şey yok. Şimdi bu internet müzesi. Çünkü her gelen bunu söyler, bizim doğru olduğunu anladı. Bunlar araştırma yapıldı çöp boyaları. Burası güzel boyalarla süslenmiş. Onlardan da
Evet, Mardin Antik Kent'e geldik. Eski Mardin'e. Buradan giriyoruz.
Evet, kırıklıyorlar, üstünü sürtüyorlar ve bina temizlenmiş oluyor. Yani badanaya, boyaya hiçbir şeye gerek yok. Yani her şeyin özeli aslında.
Zımpara.
Evet, yani kendi mimari. Şimdi biz Kültür Sokağa gidiyoruz. Bu sokağa daha yeni düzenlediler. Orada girişinde burayın meydanı var. Bu Instagram'da kapı ya da pencere renkleri. Neden mavi yaparlar? Buralar taşlık olan yerler.
Akreplerden.
Akrep olabilir. Akrep maviyi ne görür dedik? Ateş görür, yaklaşmaz. O yüzden burada da çok fazla mavi rengi kullanılmıştır. Hatta damların üzerinde tahtları görüyorsunuz. Çünkü yazları orada yatarlar binlerce yıldızı izleyerek. Onlar da mavidir akrep gelmesin diye. Üzerlerine cibinlik takarlar ki yazın o hali de oldukça güzel görünür.
Evet, buradan aşağı doğru giriyoruz. Mardin sokaklarında, hanlarında, mağaralarında geziyoruz. Daracık daracık sokaklarda.
Evet ya.
Şu anda hiçbir yer boş bırakmıyoruz. Evet, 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 evet. Alalım hemen birer şalvar. Var. Evet, buraya geldik.
Elbise alalım mı sana?
Tarihi Kayseri Çarşısı.
Elbise alalım sana birer tane.
Sevgili grubum. Baharatçıları etrafta görüyorsunuz. Sonra bakabilirsiniz. Burası Ulu Cami'ye gidiyor.
Ne adı?
İkşut ya da kişot derler.
Tişört.
Bir de buranın aslında böyle zencefilli bir limonatası vardır ama şu an artık ne yazık ki eskiden daha esnaf yerlerinde vardı. Şu an çok bulunmuyor.
Evet, Ulu Cami'ye geldik tarihi. Burada bir dolaşalım biraz da. Manzarası güzel dediler. İbadethanı eski. İçeri girdik.
Bulunmaktaydı. Doğu bu minarenin aynısı karşı tarafta bulunmaktaydı. Orada ise batı. Batı minare yıkılıyor. Yıkılmasının sebebi ise Timur ve Yıldırım çarpması. Şimdi hepimiz şöyle doğu minareye bakalım. Minarenin en altında bir kare var. Görebildiniz mi? Orada kufi yazıyla kelime-i tevhid yazmakta. Karenin 1 metre üstünde şöyle minareyi saran kemer, kemerin içinde Ayet-el Kürsü duasının tamamı yazmakta. Şimdi birinci bölüme bakalım. Su damlası. Su damlasının ucunda Allah, ortasında Muhammed, yanlarında dört büyük halifemizin ismi. İkinci bölümde güneş motifleri tuğralar şeklinde. Her birinin ortasında Allah, Muhammed, yanlarında 10 tane sahabemizin ismi. En yukarıda pencere şeklinde kapılar var. Onlar ise cennetin 8 kapısını temsil ediyor. Buraya gelen bazı kişiler diyor ki cennetin 7 kapısı var. Biz diyoruz ki cennetin 7 kapısı varsa geriye kalan son bir kapı Mardin kapısı. Yani Mardin'e gelenler cennetlik sayılır. Şu an cennettesiniz, paçayı yersiniz demektir.
Evet, çarşısında dolaşıyoruz. Kahvelerimizi içtik. Yukarıdan bir görüntüsünü de aldık. Drone görüntüsü güzel oldu. Burada hep çantacılar, bakırcılar, çeşit çeşit ürünler var.
Deir Zafaran Manastırı var.
Gezdik.
Ondan sonra
Aa evet, manastıra girdik.
Gezdik orayı.
Manastır'a girdik çıktık.
ha, Dara var.
Evet. Evet, ona gidemedik işte, program hepsini müsaade etmiyor.
Dara. Ha, Dara. İnşallah Dara'ya da götürür.
Bir daha geldiğimizde inşallah.
Dara da güzel güzel yerdir.
Yarın belki bilmiyoruz.
Hmm.
Yok yarın. Yarın Midyat'a gidilecek.
Midyat evet. Merhaba baba. Merhaba Kuban. Midyat da güzel. O Mor Gabriel. Midyat merkezi, o Sıla Konağı. Şu mahalle, aşağıdaki mahalle, evler hepsi kar altında kalmıştı.
Allah veriyor ama yeterli değil.
Allah Allah öyle.
Vallahi billahi. Hepsi kar altında. Aylarca kaldı ha.
Bir daha yok.
Bir daha yok abi ya. Abi o kar bereketti.
Aynen bizim onlar öyle.
Hepsi sudu, hepsi he.
Tabii canım bereket.
Ha, ha vallahi. Bir kızım İzmir'de.
Ha.
İzmir'de mi?
Ha, İzmir. İki kızım İstanbul'da. Bir kızım Alanya'da. Bir kızım Diyarbakır'da.
Maşallah her yerde var.
Kaç çocuk var amca sende?
Batman'da, Batman'da.
Sağa sola gitmiş.
Efendim? Vallahi ablacığım 10 tane var.
Maşallah.
Ha vallahi.
Maşallah.
Bu yok o.
Evet.
Hepsi evli mi?
Vallahi ablacığım hepsi evli. Ya da oğlan ellerinden öper bir, diğerleri hepsi kız.
Oğlan bir tane mi?
Ha bir tane. Ha vallahi o da evli.
Oo, padişah gibidir artık.
En küçük mü?
Efendim.
En küçük mü oğlan?
Yok ablacığım ya 5. 6. dedik bir tane daha. Meğerse işte hepsi kız. Ya kızlar da
Allah onlara sağlık ömür versin.
Allah razı olsun. Hepsi kızlar da çok iyidirler. Kızlar benim görüşümde erkeklerden daha anneye babaya düşkündürler.
Burada aynen.
Ha, gördün mü?
Vallahi.
Bende de elinde öper iki kızım var.
Her yerde aynı.
Allah bağışlasın.
Aynen.
Ya Ya kurban.
Aynen.
Kızlar çok böyle anneye babaya düşkündür.
Çok.
Evet. Yaşar abi gel.
Mardin gecelerini de fethettik.
<laughs> Evet.
Boş geçmedik.
Mardin'de bugün son gözümüz. Yarın gidiyoruz.
Evet.
Maalesef ya, çok güzeldi ya.
Güzeldi.
Vallahi.
Buradaki gezimiz de bitecek.
Böyle bir hüzünlük garip adam taksici temelli ve duygusal.
Neyse.
Ay evet ya.
Ne kadar adam tatlı.
Şimdi taksiden indik de taksicinin muhabbetleri var.
Evet.
Şimdi bu yarın Midyat'a gideceğiz. Oradan geleceğiz. Artık yeni serüvenlerde devam.
Midyat.
O zaman Mardin'den bu kadar.
Diyarbakır.
Görüşmek üzere.
Teşekkürler.
Keyifli seyirler.
İzlemeye iyi seyirler.
Hadi bakalım.